Ben valla sinirleniyorum artık. Bu maçı yenemezsem oyunu silerim abi. Bu kadar. İsterse yüz level gelsin, isterse bir level gelsin. Ben bu maçı yeneceğim. Ha bak şu an yüklenen maçı yeneceğim. Yenemezsem bana abone olan herkesin bana mıdı tekro yapmasına izin vereceğim. <sighs> Çok gerildim. Kaç? kırk iki level. Yani iyidir. İyidir yani, iyidir. Bakalım ne oynayacak. Ya Noob Saibot oynamadı ha. Gel gene Chess Cage oyna, hiç fark etmez. Oo, iddialısın man. Hocam yalnız tecavüz ederim ha. Hiç acımam. Uf. Göklerde kartal gibiydim. Hop. Acımam demiştim. Aa. <laughs> Benim hareketlerimi yapıyor. Yetişemedim mi gülüm? Gülbahardır. Ah be, vuramadım. Zoruna mı gitti? Çıt çıt diyor. Bak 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 hareketlere bak. Hop, yer miyim? Aa. Bu avanstı bu arada. Yani bilerek şey yaptım. Yani siz de bir sinematik görün diye. Yoksa tutturamazdı onu. Ah, dur panik. Sen ne korkuyorsun? Sen ne korkuyorsun? Goodbye. <laughs> Boy. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık çık. <laughs> Alem acımam demiştim ben. Ben Scorpion'u senden iyi oynuyorum diyorum. Göreceğiz.
Of. Ah, gel buraya. Gel buraya. Of, iki critical birden. Huhuhuhu. Mala mine üç critical. <laughs> Bence quit çek, quit. <laughs> Eşek herif seni. Ben buradayım, burada. Nereye bakıyorsun? Adam artık deli oldu. Ah, ah, flawless. Flawless. Böyle quit attırırlar adama. <laughs> Adam quit attı. <laughs> Buna bir finish'im yakışır. Bu adamın da içinden geçtik arkadaşlar. <laughs> Hakikaten yazık lan. Bir de diyor ki ben Scorpion oynuyorum. Al sana Scorpion. Eşek. <laughs> Bak oku oraya oku bak. Fatality'nin altına oku bak. Flawless victory. Ezı kızı çiye bavitanım oğlum. <laughs> Son bir maç daha akar ya. Olsaydım, olsaydım. on yedi level tokatlar geçeriz ya. Bu sefer o mu kabul etmeyecek? Yok, etti. Günlerden bir gün. Ben... Ha. Aha. Edemine koyarım ben. Kitana'yı da sevmiyorum. Ben bu adamla maç yaptım. Bu adam habire yelpaze fırlatıyor. Ben de çok şikayet ediyorum ha. Ama bence sikerim. Bu arada bu adam yok. Ben bu adamla maç yaptım. Bu adam üç level'dı. on yedi level olmuş. Adam smurf. Bak izle. Ah yanlış. Dur şaşırdım. Aa panik yaptım, panik. Oğlum bu ne lan, habire altımdan kayıyor. Of malamine.
Öl lan! Bir canı var. Şerefsize bak. Geri geri geri. Başladık gene. Fırlat fırlat fırlat. Yelpaze fırlat. Fırlat fırlat fırlat. Ah be. Selamünaleyküm. Ha. Vallahi adam bize tecavüz edecekti. Evet ve ediyor da. Ya bu ne ayağıma vuruyor habire? Ayak fetişi mi var? Siktir git! <laughs> Sıkıştırdı beni! Orospu çocuğu gel buraya. Çıks. Bu arada o da atabilir. Çok tehlikeli. Hop yemezler ama. Yemezler, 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 yemezler. Hop. <laughs> Kolay oyun ya. Jesse Cage. Oğlum bu adamın kızlarla alıp veremediği ne ya? Yani bence ben Jesse Cage'i de alırım bu arada. Hmm. Gel. Adam bunu da biliyormuş. Ha siktir. Vuramadı. Abi bu adam oynuyor ya. Aa! Ne alaka? Ne yapıyorsun? Ya. Bırak. Bırak. Lütfen. Of mother tegro. <laughs> Ölmedi. <laughs> Silah sıkıyor.
Sakinim. Ama vallahi orospu çocuğu ya. Düş. Yap. Yapmadı. Abi nasıl koruyor bunu? Hocam hile var, ateş ediyor. A Abi nasıl? Aha nasıl? Ya ben ne güzel yenmiştim ya. Adam Adam bilmiyorum yani iyi oynuyor. Bence Smurf. Bu oyunda bile Smurf var, sen düşün. Adam on yedi level. Piç insan her yerde var ha. Hı. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Bu ne? Sal beni, sal beni. Bir vurayım bir dur. Amına koydum aslarına. Vallahi sikti bizi. Flawless atacak. Vallahi ah neyse flawless atamadı. Lan ben on yedi levelken adamlar havadan indirmiyordu beni. <laughs> elli bir level oldum hala adamlar yerden indirmiyor ya. <laughs> Aa! Bak abi çok hızlı oynuyor bu. İyi güzel. Of. Çok strese sokuyor bu adam beni ya. Aa! Hiç tahmin etmedim öyle bir şey yapacağını.
Tuşlar bozuldu ha. O kadar hızlı vurdum ki tuşlar bozuldu. Ben oynamak istemiyorum bu oyunu artık. Anasını siktim! Silahla vuruyor uzaktan ya. Orospu çocuğu. İkidir böyle yeniyor ya. Uzaktan uzaktan orospu gibi kaça kaça vuruyor ya. Piçin torunu. Gel lan bir maç daha gel. Gel. Allah'ın gel bir maç daha, ben senin eline vereceğim gel. Eline verdim de. Gel. Ya da gelme. Gelme amına koyayım, istemiyorum. Bak ban geliler. Vallahi ban geliler ya. Ya adam uzaktan sıkıyor. Tok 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 yapıyor ya. Ben katana sallıyorum. Adam Glock sıkıyor amına koyayım ya. <laughs> Piç. Evet, e, rakibimiz Borsa Kaplanı. İşte bu. kırk iki level. Bizden bir dokuz level küçük. Şu abisi daha küçüktür ha. Abisi daha küçücüktür ha. Ne oynuyor bakalım Borsa Kaplanı? Borsa Kaplanı diyor ki ben de Scorpion oynuyorum, gel. <laughs> Hadi bakalım. Keşke chat olsaydı la, bir selam verirdik adama. Ama Borsa Kaplanı bilmiyor ki ben onu tokatlayacağımı bilmiyorum ha. A Dur bir saniye. Panik yaptım, panik yaptım. Panik yaptım. Panik yaptım, dur sakin. Bu arada buradan da çevirebilirim. Abi şu hareketi yapıp duruyor, tamam. Bu adamın tek yaptığı bu. Başka bir şey yok. Tüh, I'ya basacaktım, C'ye bastım. Ah yanlış. Uf, çok güzel blok. Oğlum bloklamayı bileceksin, yoksa böyle ölürsün. Öldü. Easy peasy.
Hop. Bir oradayım bir burada. Şu hareketi sen... Şu hareketi çok seviyorsun galiba bebiş. Asiktir, atamadım. Dur. Dur. Kalk kalk kalk. Brutality atacaktım. Çık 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 çık. <laughs> Oğlum o brutality'yi sana yediririm ben ha. Amına koydum. Ah, heyecanlandım biraz, kusura bakmayın. Adam olacaksın. Borsa kaplanı adam olacaksın. bir sıfır koymuşuz. Avusturya maçında da bir sıfır koymuştuk ha, hatırlarsanız. Ya ikidir aynı hatayı yapıyorsun. Kendini koruyacaksın bebiş. Ah be, buna da bir flawless gelirdi de. Çık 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 çık. Hoppa. Hoppa. Ben o parka artı nasıl yedim? Ay, onu yemeyecektin. Çok büyük bir hata yaptın. Vallahi çok büyük bir hata yaptı. <clears throat> Daha korkuyor ya. Yazık, kıyamam la. Şu hareketi yapmayı çok seviyor ha Borsa Kaplanı. Hop. O böyle atılır. Hoppa. Mılıkerdo. Hadi la gel, acıdım. Türksün niye bu şeyi yapıyorum ha sana? Kıyağa geçiyorum.
<laughs> Çıkı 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 çıkı. Bir kez daha kalkabiliyor musun? Kalkamıyor mu? Ay lele. <laughs> Biraz sinir ettim ama olsun. Bir şey olmaz. Beyler, Mortal Kombat böyle oynanır. Umarım öğrenmişsinizdir. Eğer part iki isterseniz bu videoya on like gelmesi lazım. on like'la on tane beğeni, on tane insan bir odaya, bir odanın üçte birini anca dolduruyor yani. Bence on like atarsınız. Hocam, abi professional gamer. Öğrenmek isterseniz Discord'a gelin, size özel eğitim bile veririm yani. <laughs> Hadi sağlıcakla kalın.